Bugün sadece drop lootlarıyla win almaya çalışacağız arkadaşlar. Ben alacağım ya bu drop'u. Oy, P doksan çıktı. Şöyle, ha, bomba atıyor. Aynen kardeşim. Drop aldırtmayın bana. Lan tam bana bakıyordu o yine. Bu bot. Tam kili çalıyorlardı az kalsın. Beni duymadı ha arkadaşlar. Oğlum drop çok sakat yerde ya. Çok iyi. Drop alacağım. Arkam. Oo çok iyi. Famas çıktı abi. Ben de onu bitireyim mi? Ay böyle silahın ya. Baygın. O da baygın. Hadi bakayım kardeşim. Bu kadar. Aynen kaldırdın şu an kendini. Kolaydı.